Geliyor alternatif. İki tane seçenek geliyor. Yekte, tridine bandım. Abdullah, Abdullah abi burada mısın?
Arkada kaldım.
Tridine bandım, yekte. Soru geliyor. Hangi şarkıda pastırmalar denktedir? Kim bastı? Abdullah abi.
Yes. Hı? Yekte.
Yekte.
Yekte yavrum yekte, pastırmalar sekte.
Yekte.
Ne gelirse olur delikanlı.
Oradan tüyo veriyorlar, kabul etmiyoruz.
Kopya veriyorlar mı?
Evet.
Kopya vermeyin erkekler. Soru, seçenekler geliyor. Sabahları, akşamları. Soruya bak. Akdeniz'in nesi meşhurdur?
Güneşi.
Güneşi.
Akşamları.
Maalesef. Güneşi. Akdeniz akşamları.
Akşamları.
yirmi beş puan bu tarafa gitti.
Bize gidiyor zaten, sormamıza gerek yok.
Şimdi önce seçenekler geliyor, sonra soru.
Ne, niye, ne?
Ama lütfen erken basmayın. İyice düşünün. yirmi beş puan karşı tarafa gidiyor yanlış yanıt verirseniz. Çimen lekesi, ruj lekesi. İyi soru geliyor. Hangisi ayrılık sebebidir? Kim bastı?
Ben.
Ben.
Ben, benimki yandı.
Ben yan, hayır benimki yandı Fatih.
Gördüm. Orada beyaz yandı.
Öyle mi ha?
Evet.
Ruj lekesi.
Ayrılık sebebi.
Evet. Gömlekte gör, bittin.
Hiç yakalandığın oldu mu?
Saç düştü, bitti. Yok, yakalanmadım. Ee, yakasız gömlekle giydim. <laughs>
Ama çimen lekesi de sırtta sıkıntı yaratır.
Ben çimen lekesiyle yakalandım. Sırtım tamamıyla yemyeşildi.
Çok, o çok tehlikeli.
Çimen daha tehlikeli.
Sen
Öyle bir çimene uzanmışım ki, uzanmışım sahile.
Sırttaysa.
<laughs> Evet, ruj lekesi.
Ben bilmem.
Yine iki seçenek geliyor. Dikkat! Adana, Bursa. Bursa, keşke Abdullah abiye denk gelseydi.
Ya.
Abdullah abi, Bursa'ya en son ne zaman gittin?
Mirim.
Üç ay oldu.
Anladım. Soru geliyor. Adana, Bursa. Hangi ilde klimanın mucidi için lokma dağıtılır?
Adana.
Adana.
Ben de bastım aynı anda. Bir dakika, ben, ben önce bastım.
Yok, orası takip ediyor.
Allah Allah.
Evet.
Sen de görebilirsin.
Abdullah abi, Nurseli, sizin seçenekler geliyor önce.
Yanıyor mu yanmıyor mu sen de görebilirsin.
Ayı, öküz. Soru gelsin. Hangisi öğün atlarsa oynamaz?
Ayı.
Yok.
Ayı.
E, e,
Burası söyleyecek. Geçti.
Ben bastım önce. Ayı.
buyur Abdullah abi.
Ayı.
Yüzüme baka baka.
<laughs> Yani. <laughs> Ayı.
Ayı. İki seçeneği veriyorum. Dikkat. Geveze, çirkef. Soru geliyor. Hangisi ünlü bir radyocu?
Geveze.
Geveze. Seçenekler geliyor iki numaralı yarışmacılar için. Emir kipi, emir kulu. Hangisinin dil bilgisinde yeri yoktur? Ayşe Egesoy.
Emir Kulu.
Emir kulu.
Biz basamadık bir türlü.
Seçenekler. Analı kızlı, babam ve oğlum. Hangisi içilir? Ma- mavi.
Analı kızlı.
Analı kızlı.
Analı kızlı.
Analı kızlı mavi. Mavi masa bastığı için mavi masanın e, verdiği yanıtı doğru kabul ediyoruz.
Ay basıyorum ya hep.
yüz elli puan mavi masa, yüz yirmi beş puan turuncu masa. Toplam puanlara bakacağız şimdi. Sevgili seyirciler, değerli konuklar, bu etap bitti ama yarışma için, yani otomobil, araba yarışması için toplam puanlara bakacağız. Hangi masa daha çok puan almış, o masadan bir kişiyle yarışacağız ama ona da bir tahmin sorusu yönelteceğiz. Şimdi toplam puanlar gelsin ekranlarınıza. Hangi masa en yüksek puanı aldı? Mavi masa beş yüz yirmi, turuncu masa beş yüz elli.
Çok şaşırdım.